Mes dans eder her bir yerde. Şarkı beni arıyor nerede nerede, var bir yerde. Üstüne basma pembe Corvette'le gezerken kulakta basla. El Camino pasla, kolayla pasta. İyi gidiyor da şeker hastasıyım bu yaşta. Taklitimi yapan telaşta.
Kanallar Klonlarım
Yavaşla, sizi yerim lavaşla. Mes dans eder her bir yerde. Şarkı beni arıyor nerede nerede, var bir yerde. Üstüne basma pembe Corvette'le gezerken kulakta basla. El Camino pasla, kolayla pasta. İyi gidiyor da şeker hastasıyım bu yaşta. Taklitimi yapan kanallar telaşta. Klonlarım yavaşla, sizi yerim lavaşla.
Evet, güzel bir giriş yaptık. Dans ederek, şarkı söyleyerek. Saat kaç biliyor musun? Bilmek istemezsin. 02.14 Salı günü. Video yetiştirmeye çalışıyoruz. Ne inceleyeceğimi şaşırdım. Setler bana bakıyor, ben setlere bakıyorum. Çok fazla set var. Bugün ne inceleyeceğiz? Kapaktan gördüğünüz üzere Majorette'nin Limited Edition setini inceleyeceğiz. <laughs> Buraya gelmeden önce eve uğradım, hani bir bebeği göreyim, hani bir enerjimiz olsun. Yataktan, beşikten aldım. Şöyle hani aslan kralı tutarsın ya gün batımına. Yaptı elime. Babasının oğlu, al bunu dedim. Elime sıçtı. Geldim buraya sonra. Güzel bir enerji olmasa da bir enerji verdi. O da bir enerjidir. Bu bölümde birbirinden güzel 6 tane arabayı inceleyeceğiz. Majorette setler genelde 6 tane arabadan oluşuyor biliyorsunuz. Ama beşli kutu setler de var. Geçen videoda açmıştık. Geneli 6. Ama bazı durumlarda tuhaf şeyler yaşanıyor. Ne gibi abi? Mesela bak göstereyim. Mesela burada Limited Edition yazıyor. Burada Vintage yazan da var. Vintage seti başka. Racing Cars seti var. Mesela o da başka. O sette mesela 15 tane araba var. Yani çok tuhaf. Belki de iki setten oluşuyordur. 1-2 ama hiçbir ibare yok. Kutular aynı, kartonetler ama 15 tane araba var. Allah'tan bu setin arkasında 6 tane araba var. İçimiz rahat. 6 taneyi aldık mı? Aldık. Ama diğeri meçhul. Arkada resimler de yok. Bu arabaları nereden aldım? Her zamanki yer biliyorsunuz artık. Yani bunu söylemeye gerek yok ama ben yine söylemek istiyorum. <laughs> Ben de söyleyeyim. Artık gerçekten birisini tutacağım. Yandan gelecek. Arabaları Toyse Toys Osman Bey şubesinden aldık. Cadde üzerindeki Toyse Toys iki katlı. İçeri girince böyle deprem kuşları var. Laf atıyorlar böyle diye ötüyor. Görenler vardır. Seti oradan aldık. Tanesi 250 lira olması lazım ya. 250 civarı bir şey. Arabaları tanıyanlar var. Biliyorsunuz hani bunların diğer arabalardan farklarını, ekstralarını biliyorsunuz. Kanalımızda koyu majorette fanları da var. Anti majoretçiler var. Hot Wheels'çılar var. Holigan gibi yapma. Yapma. Araba konusunda Mevlana gibi ol. Bak yeni bir şey ürettim. Meslana. Ne olursan ol gel. Arabaları ayırmayın abi. Hot Wheels toplayan adam diğer şeyi kötülüyor. Hoşuna gitti halde kötülüyor. Araba güzel ama majorette kötü. Veya majoretçi bir adamın Hot Wheels'ı kötülemesi. Hot Wheels çöp lan, aynasız araba mı olur, bunlara girmeyin ya. Yaptığımız iş çok basit abi. Hoşuna giden şeyi al. Karma karışık diziyoruz arabaları buraya. Hoşuma gitti, aldık. Mesela bak şu altta Majorette'in şeyi var. Bak camı kapağı açıyorum.
Karavan. Çok güzel değil mi? Aşırı güzel. Yani buna kötü diyemezsin. Bak üstte sörf tahtası var. Arkada çekme karavan. Önde vos vos. Sevimli bir görüntü yani. Hippiler binmişler. Sen var ya o dalga geçtin. Hippi bile olamadın. Çıkar göster. Ahlaksız adam. O tartışma geldi aklıma. Videoya başlayalım abi. Başlamadan önce çok basit. Kanala abone olup like atmayı unutma. Yorumları ve hype puanları bekliyorum. Majorette videoları pek izlenmese de çekeceğiz. Bizim işimiz çekmek. Bütün setleri çekeceğim. Hepsini çekeceğim. Alayınızı. Bütün setleri çekip çekip dizmek istiyorum. Anladın mı? Yani kutulu bir şey kalmasın. Bak arkada çöp poşeti var. Kutuların hepsini atıyorum. Majoretleri atıyorum ama. Abi sen de ayrım yapıyorsun. Ayrım değil. Kutusunu beğenmedim. Düz bir kutu. Attım. Bu kutudan ne anlıyorsun ki? Bu kutuda herhangi bir şey yok. Ama Hot Wheels'larda resimler var. Cart curt atmıyorsun. Aslında hiçbir şeyin kuralı yok. Sana mantıklı gelen hareketi yaparsan bütün soruları zaten çözüyorsun. Hala soruyorlar abi Hot Wheels mi Matchbox mı diye. Yani yıl 2025 ya. Yıl 2025. Onun da artısı var, onun da eksisi var. Canon mu Nikon mu sorusu gibi. Supra mı R34 mü diye soruyorlar. Ya videoya başlayalım. Arabaları bir an önce açalım abi. Hadi başlayalım gel. Karşınızda Limited Edition seti. Limitli. Limit. Neyin limiti? Burada çok tuhaf bir durum yaşanıyor. Mesela burada Ford F-150 kamyonet var ama aynı sette Porsche görüyoruz. Burada mesela Renault Clio var. Bildiğin sokaktaki araba bu. Burada Lamborghini var. Yani bu seti neye göre yaptıklarını gerçekten merak ediyorum. Belki bir hikmeti vardır. Belki bunlar da limitlidir. Biz de derin izler gibi. Bir tane adam vardı ya. Bilmiyorum, açacağız bakacağız. Bu arada buradaki fotoğrafları biliyorsunuz, bu kartları. Kartların arkasında arabaların teknik özellikleri yazıyor. Geçen çok saçma bir şeye denk geldik. Yanlış basmışlar. Bütün arabaların özellikleri aynıydı. Umarım burada öyle bir şey yaşanmaz. Kartonet bu şekilde. Arkasında arabaların resimleri var. Aldıkça herhalde buralara tik atıyorsun. Böyle bir kutusu. Bunların kutusu tabii Hot Wheels'ların kutusundan daha büyük. Uzun karttan da biraz kısa. Arabaları direkt açıyoruz. Bismillah. Böyle de açılmaz ya. Kitabın ortasından girdik. Arabanın özellikleri 6 silindir, 3500 motor, 450 beygir, 190 km hızla çıkıyor. 4,5 saniyede 100'e çıkıyor bak şimdi. Bu bana biraz tuhaf geldi ama olabilir lan, bir dakika. 450 beygir bir araç 4,5 saniyede çıkar. Ama 2.6 ton. O da tuhaf. Neyse abi, canavar gibi bir şey. Hemen arabamıza bakalım. Bak şunlar güzel, görüyor musun bak. Kutular. Hepsinin ayrı koruyucuları var. Bunlar güzel. Mini GT esintisi veriyor bak, şuraya baksana. Görüyor musun? Bunlar hep artı. Arabanın sağa solu çizikli gelmesi imkansız. Gençler arabamız kamyonet. Bu arada ağırmış lan bu harbi. Ağır ağır. Farları camdan, önünde Ford yazıyor. Mavi beyaz kombini yapmışlar bakın. Aracın altı komple mavi. Bu arada ölçeği 1/74. Bak buraya dikkat. Kamyonet sonuçta 1/74. Eğer bu tır olsaydı mesela 1/100 olacaktı. 1/120 olacaktı. Ölçek olayını çözdüğünüzü varsayıyorum. Stop detayları güzel. Arkada yine Ford yazıyor ve çeki demiri bakın. Burada römorku bağlayıp çekebiliyorsun. Güzel bir özellik. Kapılar açılıyor. Yan aynalar var. Bunlar güzel. Ford yine işini biliyor. Çizgi yapmış. Biliyorsunuz Mustang'lerin çizgileri var. Beyaz üzerine mavi çizgiler de güzel. Sırıtmıyor. Aracın iç kısmı bu şekilde gayet hoş bak. Kol dayaması falan var. Bunlar güzel özellikler ve amortisörler abi bak.
Arazi aracı olduğu için amortisörler fazla gözüküyor bakın. Görüyor musun? Bunlar güzel. Bence başarılı. Tam bir aile aracı. Bunun içine ailen de biner, sülalen de biner. Al bunu dere tepe dağ bayır git bundan abi. Çok hoş. Şimdi ikinci aracımıza geçelim. İkinci araba güzel bir şey olsun. Şöyle Lambo açalım. Lamborghini Countach LP800. Bunu hatırladınız mı? Yani yeni kasa Countach. Premium da gelmişti. Hot Wheels üretmişti bunu. Almıştık tabii Premium'unu. Bende King Smart'ı da var bunun 1.32 ölçek. Şimdi de Majorette aldık. Nasıl bir açılış, hayvan gibi şey yapıyorsunuz. V12 geldi babacım, şeklini yaptın. 6500 motor, 814 beygir, 355 km hıza çıkıyor. 2.8 saniyeden 0'dan 100, 1.5 ton, 1600 de diyebiliriz. İnanılmaz özellikler bunlar. Kartları da koleksiyon yapacağız. Güzelmiş bunlar ya. Ve Lambo'muzu mağarasından çıkartıyoruz. Gel bakalım. Şu olayı ama gerçek nazar çıka çıka artık çatladık, ortadan ikiye ayrıldık ya. Beyler şaka maka güzel duruyor ha. Vallahi çok iyi duruyor. Far detayları camdan, önünde Lamborghini logosu mat siyahın üzerine çok güzel durmuş. Baksana. Yan aynalar güzel. Araba zehirli bir yılan gibi bak, deri değiştiriyor. Matın üzerine yeşilli böyle dekaller ekstra bir tehlikeli görünümü vermiş. Tam bir egzotik arabaya dönüşmüş. Arkası da gerçekten çok başarılı. Stop detayları, logosu, 4 çıkış egzoz var. Egzozlar minik ama etkili. Aracın alt kısmı bu şekilde 1/66 ölçekte. Jantlar da yeşilli 5 kol. Bak minik amortisör, bunu bahsediyorum işte yani. Süper sportlarda az, arazilerde çok oluyor bak. Ama yine de var.
Ama yine de ilerledim.
Kapılar da yukarı kalkıyor. Aha. Vallahi çok iyiymiş ya. Harbiden çok hoş duruyor ya. İç kısmı da bu şekilde. İçine Godzilla sanki balgam atmış gibi, koltuklar her yer yemyeşil. Yeşili bir tık abartmışlar. Ama genel olarak güzel. Kasası da hoş. Sana puanın 9 kanka. Üçüncü arabamız gelsin. Üçüne gelsin Renault. Oğlum bu Renault'ların burada ne işi var Allah aşkına ya. Açalım hemen. Oo, bu çok çabuk çıktı. Renault sinirlendi. Renault'un kartını da alalım. 4 silindir 2000 motor 147 beygir 215 km hıza çıkıyor. 7.8'de de 100'e çıkıyor. 1 ton. Çok iyi. Vallahi asfalt faresi işte bu abi. Renault Clio geldi. Semtimizin yakışıklısı. Hemen kutusu. Abi şu kutu olayı ama gerçekten güzel ya. Baksana. Gençler araca 3 saniye bakınca Esenler 4 yolda arabanın içinde dürüm yiyen 4 tane genç oluşuyor arabanın içinde. Farlar güzel ama renkli. Need for Speed ya da semt işi de diyebilirsin. Modifiye suç değil, yaşam tarzı. Logosu da güzel. Jantlar dallı budaklı güzel. Minik amortisörler ve minik yan aynalar. Gerçekten huzur evi gibi. Baksana şuraya. İçinde samimi bir ortam var bak. Direksiyonu bile çok güzel yapmışlar. Orijinali gibi. İç detaylandırmaları majorettelerde bilhassa daha iyi. Ya bu bariz bir şekilde daha iyi. Arabaya göre iç detayı yapıyor adamlar. Stop detayları yine güzel. Arkada Renault Clio yazıyor. Ve bir tane minik pipet gibi egzoz var orada. Bak şurada gidiyor. Gerisi yok. Yapıştırma egzoz gibi koymuşlar.
Ölçek 1/53. Siyahın yanına böyle morumsu lacivert mi artık ne bileyim tuhaf renklerde dekaller yapılmış. O da ayrı bir hava katmış. Minik modifiyeli sevimli bir Renault görüyoruz. Ama bence güzel lan bu da. Harbi güzelmiş ya. Hani bir de semt işi ya. İnsanın bir kan çekiyor. Bak kaputta da şöyle bir detaylandırma var bak. Ben tehlikeliyim anlasana. Ve şimdi Porsche 911 GT3 Cup geliyor. Bunu da geçen incelemiştik, hatırlıyor musunuz? Bu muydu ya o? Buna çok benzeyen parlak bir Porsche incelemiştik. Kasası buydu ya. Kasası buydu. Artık o kadar çok araba var ki yani ne yapacağımızı şaşırıyoruz ya. Eyvah. Bunu da açmak için var ya. Bunu açma taktiği olamaz yani. Kabartmayla açılmaz çünkü üstte de bu kart var yani. Bu kartı da almak zorundasın. Ne oluyor? Kutuyu kırdık. 6 silindir 4000 motor 510 beygir 285 yapıyor. 1260 kilo. Çok iyi. Kartlar güzel abi. Kart koleksiyonunda inceden yaparız baksana. Kartları çöpe atmam sakın. Asla. Hemen Porsche'u inceliyoruz. Gel artık oradan gel, utanma. Gel. Bana mı güzel gözüküyor yoksa gerçekten başarılı mı? Şu dekaller, gri'nin üzerine kırmızı şeritler. Gri ve kırmızı çok güzel bir şekilde kombin yapmış ve dikkat ederseniz arabanın yanında Porsche yazıyor. Bak P, O'yu tekerlek yapmış Porsche. Bu arada bir çocuk abi Porsche de dedi. Ben bugün Porsche diyeceğim. Lastiklerin yanaklarında Majorette yazıyor. Bu da bir ilk. Bunu da ilk defa görüyoruz. Farları camdan, logosu, yan aynaları, her şeyi tam. Burada bir Porsche yazısı, silecek, iç detaylar. Arkadaki spoiler plastikten, bunu daha önce de değinmiştim. Fazla zorlamayın, kırılabilir. Stop detayları gayet hoş. İki çıkış egzoz ortadan, difüzörler altıda kırmızı, 1.62 ölçeği var. Genel olarak gerçekten çok başarılı yani. Bir arabada yapılabilecek bütün her şeyi yapmış adamlar. Daha ne yapsınlar yani. Al. Bu fiyata bu kadar. 250 lira gerçekten çok hoş. Kapısını da açalım. İçinde bir tane koltuk var galiba. Vallahi bir tane. Direksiyona bak. Arabaya özgü tasarımlar devam ediyor. Tek koltuk. Tek başınalığın yolcusu tek olur diyor. Sagopa Kajmer binsin gitsin buna. Sıradaki aracımız yine halkın içinden Renault Megane RS gelsin. Bunu da semtte görme ihtimaliniz vardır abi. Bunlar gariban arabası. Yani gariban derken bu setin içindeki gariban arabaları. Çünkü yani arkada R35 var. Bunun burada ne işi var? Kartları alırken biraz yamultuyoruz kartları ama bunlar düzelir ya. 4 silindir 1.8 motor 300 beygir RS'sin ya işte 300 olacaksın. 260 yapıyor 5.7 saniyede 100, 1419 kilo. Tehlikeli aslında yani semtte bundan karşılaşmak istemezsin büyük ihtimal. Çünkü gariban durup da 260 kilometreye çıkmak her baba yiğidin harcı değil. Ben şeyleri seviyorum ya, böyle gariban durup da tehlikeli olan arabalar çok güzel. Hemen alalım.
Şu ana kadar bütün arabaların kapıları açılırken bu arabanın bagajı açılıyor. Majorette Allah razı olsun Matchbox Moving Parts gibi arabaların sağını solunu açmaya devam ediyor. Ve amortisörlerini hiçbir zaman eksik etmiyor. Bunlar güzel şeyler. Farları camdan. Renault logosu, yan aynalar şaşmıyor. Yani aynasız bir araba göremedim şu ana kadar. Gri'nin üzerine sarı dekaller var. Tavan sarı, iç kısımları da sarı. Alt kısmı da tabi sarı. 1/63 ölçekte. Arka kısmına bakalım. Bagajın içi sarı. Yine civciv patlatmışlar içinde. Kapattığımızda güzel. Stop detayları gayet belirgin bir şekilde yapılmış. Minik difüzörler tehlikeli. RS. Jantlar da güzel. Böyle bir model. Bence başarılı. Gündelik hayatta görebileceğimiz arabaların kutulardan çıkması güzel ya. Bir de Broadway falan yapsalar daha güzel olacak. Ve setin son arabası Nissan GT-R R35. Bunun renklerini ben gerçekten beğenmedim. Yani berbat yapmışlar. Niye böyle onu da bilmiyorum. Turuncuyla beyaz ne alaka? Şu ana kadar turuncuyla beyaz dekalde hiçbir araba görmedim. Bu arada bu arabaların sanırım beşli seti vardı. Ben görmüştüm galiba. Bunun mu bilmiyorum. Beşli setleri vardı galiba bunların. İsteyen beşli alıyor, isteyen böyle. 6 silindir 3.8 motor 570 beygir. Sıfırdan yüzü yazmamış ama çok çabuk çıkıyor bu arabalar. Çünkü 4x4 Subaru gibi kalkışlarda iyi bunlar. 1740 kilo ağır aslında. Böyle bir şey. Şimdi arabamıza bakalım. Sakin ol. Araba gerçekten ilginç duruyor. Bu arada mat beyaz renk. Bu güzelmiş. Bu hoşuma gitti. Turuncu dekallerde farklı duruyor. Daha güzel bir renk olabilirdi. Çünkü bin bir türlü R35 vardı. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Stop detayları güzel. Nissan logosu, 4 çıkış egzoz. Bu egzozları boyayabilirlerdi. Kötü durmuş arkası baya. Alt kısmı turuncu 1/62 ölçekte. Amortisörler yine var. Jantlar buna biraz basit kalmış gibime geliyor. Daha doğrusu jantın inçi çok az. Daha büyük bir jant olması lazımdı. Lastik yanakları çok kalın duruyor. Normal bir Tofaş lastiği gibi duruyor araba. Farlar yine camdan. Direksiyon da sağda olabilirdi. Ama tabii farklı bir ülkede üretiliyor olabilir bu. Ülkeden ülkeye değişiklik gösteriyor. İç kısmında dev bir portakal patlamış gibi vites mites direksiyon detayları gayet güzel. İç kısmına güzel puan veriyorum. Koltuk dikişleri mikişleri her şey güzel. Böyle bir model. Al sana R35. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video biraz kısa sürdü. Artık böyle biraz daha hızlı anlatacağım. Buralar çöplük. Çöp poşetimiz orada. Arabalarımız bunlar. Burayla ilgili de bir dipnot vermek istiyorum. Bizim bir tane daha dolabımız var ya içeride. Şuranın arkasında 1100 tane arabanın olduğu yer. Oradaki dolabın raf aralıkları daha yüksek olduğunu fark ettim. Ve buradaki yüksek olan araçları, şu önde vardı ya, şu en öndekiler, yüksek olanlar, oraya yönlendirdim. Oradaki arabaları da buraya yönlendirdim. Anladın mı? Transfer oldu. Buradaki yüksek arabaların hepsini oraya göndereceğiz. Raflar daha aralıklı olduğu için oradakileri de buraya doğru aktaracağız abi bir şekilde. Ama gerçekten tepeye yaklaşıyoruz. Sıkıntımız büyük. Bir şekilde yapacağız abi. Neyse şimdi şu arabaları dizelim, sonra da videoyu bitirelim. İlk aracımız bu olsun. Bakalım bu sığabilecek mi? Bu biraz yüksek. Şöyle koyalım bunu. Ha, sığdı.
Allah sığdı. R35'i koyalım. Tamam, bu da iyi. Alttaki arabayı hatırladınız mı? Harry Potter'ın uç arabası Ford Anglia. Bu arabanın da özelliği şu, aldığım ilk Hot Wheels'lerdendir kendisi. Çok eski bir üretim. Sonra bir gariban arabası koyalım, Renault. Bir Renault daha koyalım. Gariban orada şey kalmasın, yalnız kalmasın. Yanına bir Lambo iyi gider. Sonra demeyin abi niye gariban arabası diyorsun? Benim babamda da o arabadan var baba. Minik seyirmiş şarkı, böyle şeylere düşme. Setteki gariban arabası. Kitle biraz çılgın olunca her şeye ekstra bir açıklama gereği duyuyorum. Porsche'u da buraya koyalım. Tamam işte abi, mis gibi oldu ya. Kutularda duracağına rafta dursun. Mis. Görüyor musun? Buralara yine Hot Wheels, Hot Wheels koyarız. Bak Barbie araçlarını koyduk. Snoopy setini koyduk. Burada bir ton set var. Bak majoretteler var. Karma karışık. Meslana. Eclipse biraz öne çıkmışsın sen, ne işsin? Bir tık geriye. Evet çılgın şarkılar, maalesef bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sakallarımla ilgili hiç yorum yapmadım. Sakallarım gitti. 10 yaş gençleştim. Bak Gamze'me. Sakal makal bırakalım dedik. Ne oldu biliyor musun? Eve gittim. Sakalı kestim, komple bıyığı bıraktım. Ne yapıyorlar ya, bir yeri kesiyor, bir yere kalıyor, orayı kesiyor. Buraya. Bir bıyık bıraktım şöyle. Annemlere gözüktüm, kadın çayı püskürttü. Bu ne dedi ya? Şu an izliyor videoyu. Gittim kestim bıyığımı. Yanları kestim, ortada şöyle Hitler bıyığı bıraktım. Aynaya baktım böyle tek başıma. Bunu gösteremezdim onlara çünkü sert tepki gelirdi. Baktım bıyığı. Onu da kestim. Sonuç bu. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Kökü bizde ya. Baba sakal değil de baba göbeği yapıyoruz biz de. Kilo aldık bayağı. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Cuma günü görüşürüz. Mübarek günleri severim.
Mes dans eder her bir yerde. Şarkı beni arıyor nerede nerede, var bir yerde. Üstüne basma pembe Corvette gezerken kulakta basla. El Camino pasla, kolayla pasta. İyi gidiyor da şeker hastasıyım bu yaşta. Taklitimi yapan kanallar telaşta.
Klonlarım yavaşla. Sizi yerim
Lavaşla. Mes dans eder her bir yerde.